Kazakistan'da dijital hizmet şirketlerinden alınan vergilerden sağlanan gelirlerde artış kaydediliyor. Düzenleme ile Kazakistan devleti şimdiye kadar 58,1 milyar tenge gelir elde etti.
Kazakistan Maliye Bakanlığı Devlet Gelirleri Komitesi, dijital hizmetlerden alınan vergilerden bu yılın Ocak-Eylül aylarında devlet bütçesine 23,3 milyar tenge hacminde gelir sağlandığını açıkladı. Google vergisi olarak da bilinen düzenlemenin yürürlüğe girdiği 2022 yılında devlet bütçesine sağladığı gelir 10,4 milyar tenge hacmindeydi. Düzenlemenin yürürlüğe girdiği günden bu yana ise toplam 58,1 milyar tenge gelir elde edildi. Kazakistan'da 80'den fazla uluslararası dijital hizmet şirketinin reklam, içerik, yayın ve satış servislerinin vergiye tabi tutulduğu belirtildi. Düzenleme ile yerel şirketlere de adil şartların sağlandığı açıklandı.